Çiçekdağı Kaymakamı Rabia Naçar'dan partimize büyük ayıp. Çiçekdağı ilçe temaslarımız kapsamında randevu alarak ziyaret etmek istediğimiz Çiçekdağı Kaymakamı Rabia Naçar partimize maalesef ki hoş olmayan davranışlar sergilemiştir. Şahsi hiçbir çıkar ve menfaat gözetmeksizin bir ilçenin üst yönetici olması dolayısıyla, özellikle de genç bir kadın yönetici olması nedeniyle güzel temenniler ile ziyaret etmek istediğimiz Kaymakam Naçar bizlere verdiği randevu saatinde makam odasında bir arkadaşı ile kahkalar atarak yönetimimizi ve il başkanımız Gülay Baltalık'ı bir saat kapıda bekletmiş, daha sonra ise umursamaz bir tavır ile dışarı çıkacağım başka zaman gelsinler ifadelerini kullanmış, büyük bir saygısızlık örneği sergilemiştir. Kırşehir İl Başkanlığı olarak genç bir yönetici adına çok üzüldük. Bizim kültürümüzde misafir her zaman baş tacıdır. Vatandaşını, esnafını, siyasi parti temsilcilerini kapıdan çeviren atanmış bir yöneticinin bu denli talihsiz davranışları aslında içinde bulunduğumuz bozuk düzenin de bir örneğidir. Unutulmamalıdır ki siyasi parti temsilcileri hangi partiden olursa olsun milletin mutlak temsilcisidir. Partimiz ve il başkanlığımız kurulduğu günden itibaren vatanını seven ve koruyan her bir vatandaşın ve bu vatan için ülkemize hizmet eden her bir yöneticinin yanında olmuş ve onları asla zor durumda bırakmamıştır. Partimize ve yönetimimize yapılan bu talihsiz davranışı kınıyoruz. Makamlar insanlara göre değil, insanlar makamlara şeref kazandırır.